Hoş geldiniz. Bugün kalça odaklı bir ders yapacağız. Kalçaların hem ön hem arka hem de iç dış e, yüzlerini esneteceğiz. Oralara odaklanacağız. E, sırt üstü başlayalım. Matın üzerinde. Sırt üstü ayak tabanları yere gelecek şekilde uzanın. Ve şöyle elleri bir karın merkezine yerleştirin. Göbek deliğinin birazcık altında kalsın. Omuzlar yumuşasın. Ağızdan geniş bir nefesi bırakın. Ve şimdiden ayak tabanlarınızın yerle olan o ilişkisini fark edin. İyice bütün tabanınız zemine doğru yayılsın. Kalçanızın rahat olduğundan emin olun. Belki ayakların arasını birazcık açmak isteyeceksiniz. Ve karna doğru, elinizin olduğu yere doğru birkaç derin nefes alıp boşaltın. Sonra yavaş yavaş gözler aralansın. Şimdi kalça eklemini yumuşatarak başlayalım. Biraz ufak hareketlerden daha yoğun pozlara doğru gideceğiz. Hazırlayacağız kendimizi. İki dizi tutun, elleriniz diz kapaklarının üzerinde olsun. Parmaklar ayaklara doğru bakıyor. Kalçayla çalışırken ayak tabanlarını canlı tutmak önemli. Yani her an bu aklınızın bir köşesinde kalsın. Şöyle yapıyoruz. Dizler göğüs kafesine yaklaşıyor. Ayak parmakları bitişik. Sonra dizleri yana doğru açıp sonra ileriye doğru alın. Kolunuzun izin verdiği kadar, yani dirseklerin uzadığı yere kadar bütün o kalça eklemini bir hissetmeye başlayın. Şöyle düşünün, bir kazansa kalça eklemi, bacağınız içinde o bacak kemiği e, kepçe gibi karıştırsın. Bütün kalçanın sınırlarında gezinerek nefesi katabilirsiniz. Ve kalçanın her hareketiyle omurganızda da bir değişiklik olacak. Omurga da hareket edecek. Olabildiği kadar geniş tutun ve yavaş yapın bunu. Böyle hızlı hızlı yapmak, çok fazla yapmak değil amacımız. Şimdi tersine yapalım. Kapattım. Dizleri iki yana açtım. Kalça bir dışarı dönüyor, bir ortaya doğru geliyor. Sonra tekrar yanlara yaklaşıyor, kapanıyor. Birkaç nefes daha. Ve olduğu gibi ayak tabanlarını yere getirin. Tekrar başladığınız yere geri gelin. Şimdi sağ ayak bileğini sol dizin üzerine yerleştirin. Bacak bacak üstüne attınız. Ayak tabanı yine canlı kalsın. Ayak bileğiniz sağa sola doğru düşmesin. Kolları yanlara açın. Şimdi birazcık karın kuvvetini kullanarak sol dizi göğüs kafesine doğru çekin. Tutmadan yapacağız bunu. Sağ kalçanın dışında muhtemelen başlamıştır bir açılma şu an.
Ve burada iki kalçayı da sola doğru düşürerek birazcık sağ ayak tabanını yere yaklaştırın. Sonra tekrar ortaya doğru getirin. Sonra tekrar kalçaları sola düşürün. Sağ ayak tabanı yere yaklaşsın. Yaklaşırken kalçanın dış tarafı biraz daha fazla esneyecek. Tekrar ortaya doğru getirin. Son bir tane yapalım. Sola doğru düşür. Ayak tabanı yere yaklaşsın. Değmek zorunda değil. Ortaya doğru gel. Bu sefer sol dizin arkasından yakala. Sağ kol bu oluşan boşluğun içinden geçsin. Omuzlarını yumuşat. Nefes bir. Nefes iki. Kalçada açılan yere doğru nefes gönder. Bir nefes daha kal. Ve yavaş yavaş ayakları yere koy. Bacakları çöz. İsterseniz bir uzatarak hop sallayabilirsiniz hafif sağa sola. Sonra diğer tarafı yapmak için sol ayak bileği sağ dizin üzerine geliyor. Sağ dizi göğüs kafesine doğru çek. Sağ diz sana yaklaştıkça, sol diz de uzaklaştıkça burada sol taraftaki açılma artıyor olacak. Şimdi kolları yanlara aç. Kalçanı sağa devirmeye başla. Sol ayak tabanı yaklaşsın. Kürek kemiğin sol tarafta çok uzaklaşmasın yerden. Ve ortaya gel. Tekrar sağa doğru düşür. Sağ dizi sürekli kendine yaklaştırmaya devam et. Ortaya doğru gel. Son bir tane sağ tarafa doğru düşür. Ayak tabanı yere yaklaşırken tekrar geriye doğru getir. Ortada kal. Sol eli boşluktan geçir. Sağ eli dizin arkasında ve yakala. Omuzları yumuşasın. Ayak tabanı hala canlı. Nefes alıp vermeye devam et. Ve hazır hissettiğinde elleri çöz. Ayak tabanlarını yere yerleştir. Okey. Ve buradan bir tarafa düşerek oturuşa doğru gelelim. Sonra da doğrudan dört ayak pozuna, yani ellerle dizler üzerine doğru geleceğiz. Ayak parmaklarını altına çevirerek dizlerini yerden kaldır. Şimdi bacak arkalarını açmak için, bacak arkası da çünkü kalçanın bağlı olduğu, çok direkt olarak bağlı olduğu kaslardan bir tanesi. Biraz bacak arkalarını hissetmek üzere bir topuğunu bastırıyorsun, öteki topuğunu kaldırıyorsun. Güzel. Belki birazcık kalça, omurga hareket ediyor.
Şimdi sağ ayağı getireceğiz, sağ elin dışına yerleştireceğiz ve sol dizi de yere koyacağız. Bu sağ dizin çok yana açılmasın. Omuzuna doğru, sağ omuzuna doğru çek. Sol dizini de ayak parmağını takarak götürebildiğin kadar arkaya götür. Şimdi ilk olarak yoğun bir şekilde bu sol kası hissediyor muhtemelen. Göğüs kafesimiz açık kalsın. Aşağı doğru inmek istemiyorum. Sürekli ileriye doğru uzat. Ve yine nefeslerle kal. Şimdi pozda ne kadar uzun kalırsak, pozu nefeslerle tuttuğumuz derecede e, kasın da arkalarına biraz daha bağ dokuya doğru yaklaşıyoruz. Yani açılma derinleşiyor aslında. Şimdi pozu birazcık değiştirelim. Sağ ayağını matını dışına doğru çıkar. Ve ayak parmaklarını sağ köşeye doğru çevir. Yani topuğun sol arka çapraza, ayak parmakları sağ ön çapraza baksın. Sağ elini bacağını dizine yerleştir. Kalçanı yana açmaya başla. Ayak tabanı canlı. Kalçan nereye kadar gidiyorsa bir noktada artık duracak zaten. Sen de o noktada kal. Bu sol kasık gidebildiği kadar yere geliyor. Ama hala iç bacakların canlı. Sırtını geriye yasla. Güzel. Şimdi bir deneyelim. Arkadaki dizini bükerek arkadaki bileğinden sağ eline yakalamayı dene. Eğer burası çok fazlaysa bir kemer kullanabilirsin burada. Veya dizin sadece bükülü bir şekilde burada durabilir. Tutmadan kalabilirsin de. Tutabiliyorsan tutarak kalçayı iyice topuğunu kalçana doğru, kalçanı topuğuna doğru yaklaştır. Sonra yavaş yavaş bu ayak tabanını yere koy. Ellerin üzerine gel. Tekrar sol dizi kaldırarak köpek pozuna arkaya çekil. Ve şimdi bu bacağını, özellikle sol bacak etkilendi. Orayı biraz rahatlat. Diğer tarafı yapalım. Sol ayak sol elin dışına, hemen elinin dışına doğru gelsin. Sağ dizini yere koy. Çok yana açma henüz. Sol dizi omuzuna doğru davet et. Göğüs kafesi açık. Sağ taraftaki dizi biraz geriye alabilirsin. Ve sağ kasığından başlayıp kaburgaya doğru uzayan bir kas var. O kasını nefeslerinle birlikte destekle. Güzel. Şimdi sol ayak parmaklarını hem matın dışına doğru hem de biraz sol çapraza çevirdin. Zaten çevirir çevirmez ayak tabanı yerden birazcık kalkıyor. Sol elini dizine koy. Hafifçe iterek uzaklaştır kendinden. Sırtını da geriye yasla. Bu kalça ne kadar dışa dönüyorsa. Her eklemde bu farklı. O yüzden benim kalçamın şekline bakma. Kendi hizan nasılsa, kendi sınırın neredeyse orada kal.
Şimdi arkadaki dizi bük, sağ dizini, sol elinle arka ayağından yakala. Bunu bazen yakalamak çok zor olabiliyor. Eğer çok kapalıysa sağ üst bacak kası. Zaman verin, yani tek bir pratikte değil, belki bu pratiği arka arkaya birkaç kere yaptıktan sonra yavaş yavaş tutmaya başlayacaksınız. Göğüs kafesini açabilirsin, sırtı birazcık yaslayabilirsin. Ama asıl odağın daha çok kalçanda olsun. Sonra yavaş yavaş ayağını yere koy, elini yere yerleştir. Dizi içeriye doğru toparlayarak tekrar köpek pozuna doğru git. Nefes boşalt. Güzel. Bu sefer sağ bacağı yukarıya doğru kaldır. Ellerinle köpek pozunda kalmaya devam et. Üst bedenin hala seni geriye itiyor. Ve sağ kalçayı sol kalçanın üzerine açarak sağ dizini bük. Sağ topuğu sol omuzuna işaret etmek istermiş gibi uzasın. Şimdi sağ dizi göğüs kafesine çek. Kaval kemiğini iki elin arasına gelecek şekilde yere yerleştir. Sol dizini de yere koy. Şimdi burada istiyoruz ki bu sağ diz çok içeride kalmasın. Matın sağ tarafına doğru açılsın. Ve burada kalçanı yere bırak. Eğer çok dışarı düşüyorsa iç bacaklarını canlandırarak kalçanı ortala, yani iki kalça kemiği de karşıya bakmaya çalışsın. Kalçanın dışında sağ tarafta dışarıda hissedeceğiz daha çok. Orayı hedefliyoruz. Ve dirseklerin üzerine doğru gel. Eğer ki kalçalar çok kapalıysa, sağ kalça çok havada kalıyorsa bu sağ kalçanın altına bir blok veya bir yastık yerleştirebilirsiniz. Bayağı faydası olur. Sonra başını indir. Şimdi birkaç nefes burada kalalım. Kalça kasları denir ki böyle duygusal sıkışıklıkları da tutar. O yüzden oraları açtıkça, özellikle kalça eklemini esnettikçe böyle güzel bir rahatlama gelebiliyor. Bazen çok tatlı olabiliyor bu pratiği yapmak. Tabii ki yoğunluğu da var içinde. O yüzden nefeslerini kullanarak olabildiği kadar şu an yumuşatmayı dene o gelen hisleri. Derinleşmek isteyen için arka ayak parmağını takarak biraz daha iki dizi birden geriye yürütebilirsiniz. Güzel. Şimdi burada el parmaklarını biraz omurgayı da katalım. Matının iki kenarına doğru aç. Kocaman kartal gibi. El parmakları acıyorsa, zorlanıyorsa el parmak kökleri de yere gelebilir ama parmakta kalmaya çalışın başta. Şimdi göğüs kafesini biraz kaldırın. Omuzları geriye doğru alın. Küçük dalışlar yapacağız. Başınla içeriye doğru sanki bir denize dalar gibi girip sonra göğüs kafesini kaldır. Kalçandaki hisler de değişecek. Tekrar başını içeriye doğru al, çeneyi göğüse yaklaştır. Küçük bir dalga yap ve yukarıya gel. Dirsekleri kullan, omuzları kullan. Bir kere daha. Küçük bir dalış.
Sonra göğüs kafesini aç. Ellerini yere yerleştir. Arka ayak parmağını tak. Kalçalarını birazcık yükselterek bacağını geriye gönder. Gerekirse silkele. Hafif kramplar girmiş olabilir, biraz sıkışmış hissedebilir. Ve sol bacağını yukarıya kaldır. İlk önce dümdüz kaldırmayı dene. İki kalça da yere baksın. Şimdi çevirmeye başla. Yani dikkatli ve kontrollü bir şekilde aç sol kalçayı sağ kalçanın üstüne, göğüs kafesin yere bakmaya çalışsın. Sol dizini bük. Sol topuğun sağ omuzuna işaret etmek istermiş gibi uzansın. Sonra sol dizi göğüs kafesine doğru çekerek alt bacağı kaval kemiğini iki elin arasına yerleştir. Sağ dizini yere koy. Yine arka dizi bir miktar geriye yürütebilirsin. Bu derinleşmek için veya biraz daha etkiyi azaltmak için hafif öne taşıyabilirsin. Yani sol topuğun kasığına yakın kaldığı sürece etki azalır. Uzaklaştığı sürece etki artar. Bunu birkaç sefer yapınca daha iyi nereye gittiğini görebiliyorsun, anlayabiliyorsun. Dirseklere doğru gel. Yani deneme yanılma her zaman var. Hiçbir zaman böyle benim girdiğim şekilde tek bir bedene bakarak kendi bedenindeki o açılma yerine doğru yeri bulamayabiliyorsun. Biraz içerideki hislere bakarak hareket et. Hep deneyerek, biraz şöyle yapsam ne olur, gövdeyi çevirsem ne olur, dizi yana açsam ne olur. Bu iyi bir alışkanlık oluyor. Her pratik için bence. Sadece yoga için değil. Ne yaparsam kendi bedeninde nasıl yankı bulduğunu anlamak için. Başını tamamen indirebilirsin ellerin arasına doğru. Nefes. Hala sol ayak tabanı da sağ ayak parmaklarının üstü de canlı kalmaya devam etsin. Şimdi yavaş yavaş başı kaldırın. Ellerin üzerine gelip elleri yine iki yana doğru açın. Okey, omuzları geriye doğru alın. Göğüs kafesi açık. Şimdi tekrar dalışa geçiyoruz. Çeneyi göğüs kafesine yaklaştır. Başın tepesini indir. Dirsekleri bükerek böyle küçük bir dalga yaparak yukarıya gel. Tekrar çene göğüse. Başın tepesiyle in aşağı. Göğüs kafesini ileriye uzatarak tekrar gel. Son bir tur kendin yap. Kendi nefesinle. Ve son kez yukarıda kaldıktan sonra elleri yere yerleştir. Arka ayak parmağını çevir altına ve aşağı bakan köpeğe gel. Ağızdan geniş bir nefes bırak.
Şimdi elleri ayaklarına yürütmeye başla. Ufak ufak adımlarla geriye gel. Ta ki başının ağırlığını bırakana kadar. Buradan squat'a, malasana'ya geleceğiz. Çömelme pozuna. Ayakların arasını biraz daha geniş aç. Ve ayak parmaklarını sağa ve sola çevir. Şimdi kalçanı aşağı bırakarak ellerini kalbin önüne getir. Eğer burada rahat değilsen, mesela topuklar çok havada kalıyorsa şöyle bir şey var. Hemen matı çevirerek böyle arkadan kıvırıp topukların altına destek yapabilirsin. Oh, kar da yağmaya başladı. Eller göğsün önünde. Hatta bunu yapmak çok rahat oluyor. Pozda rahatsan bile bir deneyebilirsin. Bütün kalça kaslarının ağırlığını aşağı doğru bırak. Dirseklerin dizini iki yana doğru itsin. Göğüs kafesin burada uzasın hafifçe. Hmm. Elleri tekrar yere koy. Bırak gitsin mat geriye doğru tekrar. Kalçanı kaldırarak bacakların arasında başını ağırlaştır. Ayaklarını tekrar paralel hale getir. Ve ellerinle köpek pozuna tekrar yürümeye başla. Bu sefer sağ bacağını tekrar yukarıya kaldır. Sağ dizi bükerek sağa çevir. Biraz önceki gibi aynen. Sağ dizini sol koltuk altına doğru çek. Göğüs kafesin iyice sola dönsün. Şimdi sağ bacağını uzat ileriye. Ayağının dışı yere geliyor. Sol ayağı geriye doğru kaydır. Kalçanı yere koy. Garip bir yer birazcık. Böyle bir doksan derecelik şekilde kalıyor. Şimdi bacağın dış kısmını biraz daha hissetmek istiyoruz. Göğüs kafesini yere çevirerek dirseklerini yere koy. Okey. Hem de omurgada da bir twist var. Yani omurgayı da zaten kalçayla yaptığın hiçbir şey kalçada kalmıyor. Diğer beden bölgelerine, omurgaya doğru da yayılıyor. Eğer daha da derinleştirmek istersen bu burguyu çevirmeyi, sol kolunu da sağ koltuk altından daldırarak böyle bir başını yere doğru hafifçe ağırlaştır. Yavaşça sol kolu kurtar. Ellerini yere koy. Arka ayak parmağını takarak sağ dizini geriye al. Ayak parmaklarını tak. Aşağı bakan köpeğe gel. Solda yapalım. Sol bacak yukarı kalkıyor. Sol dizini bükerek kalçanı sola aç. Şimdi sol diz gelsin, sağ koltuk altına yaklaşsın çapraza doğru ve bacağını yana uzatarak sol kalçanı yere koy. Arka ayağı yere geldikten sonra da geriye yürütebilirsin birazcık. Okey. Biraz tabii diz içe dönmek istiyor. Hafif aktif tutuyorum. Göğüs kafesini öne çevirerek dirseklerin üzerine gel. Sol kalçanın bacağının dışından böyle dizine doğru inen o açılmayla kal.
Şimdi sağ kolu sol koltuk altından eğer derinleştirmek istersen geçirerek böyle garip bir şekil ama o garipliğin içinde bayağı yoğun bir his var. Çünkü bedeni olduğu gibi bir havluyu sıkar gibi sıkıyoruz şu anda. Kalça bir tarafa bakıyor, göğüs kafesi başka bir tarafa bakıyor. Yavaş yavaş kolunu kurtar. Elleri yere koy. Arka ayak parmağını takarak kalçanı yükselt yukarıya ve aşağı bakana gel. Geniş bir nefes ver. İki dizi birden yere getir. Ve oturuşa doğru gelin. Ayak tabanları yerde. Ve tekrar sırt üstüne gideceğiz. Şimdi biraz da iç bacağı etkileyelim. Üstü çalıştık, dışını çalıştık. Biraz arkasına da dokunduk. Bu sefer iç bacaklara bir etki vermek için iki dizi göğüs kafesine çek. Şimdi aşamalı gidelim. İlk önce ayak tabanları birleştir, kelebek gibi. Ve ayakların dışından yakala. Dirseklerin dizinin içinde kalıyor. Dizlerini olabildiği kadar iki yana aç. Ayaklar birbirini itebilir bunu yapmak için. Kuyruk sokumunu da hafifçe yere doğru bastır. Şimdi aşama aşama ayak tabanlarını yavaş yavaş tavana göstermeye başla. Belki buralarda kalıyor. Ya da varsa yerin minik minik biraz daha açılıyor. Tam tavana dönene kadar mutlu bebek pozu. Ufak ufak burada sallanabilirsin. Çok eğlenceli bir poz olabiliyor bazen. Bazen de çok yoğun olabilir. Bilmiyorum. Yavaşça dizleri bük. Bacakları kapat. Sarıl dizlerine. Burada kal. Son bir hareket. Bu sefer bacak bacak üstüne atacağız. Sağ bacak sol dizin üzerine geliyor. İki dizi göğüse çekerek ya alt dizinden tutabilirsin ya da ters ayak bileklerinden tutabilirsin. Yine sağ kalçanın dışını açmak istiyoruz. Tekrar deneme yanılma burada da. Mesela şu anda soldan tutup ben çektiğimde bayağı hissediyorum. Bu şekilde biraz daha az hissediyorum. Sanki sağ bileği biraz uzaklaştırmam gerekiyormuş gibi. Sağ kalçanın dışında nerede buluyorsan açılmayı orada kal. Sonra yavaş yavaş tekrar ortaya gel. Gerekirse rahatlat. Salla birazcık bacakları. Diğer tarafı yapalım. Sol bacak sağ bacaktan geçiyor. İki dizi göğüse doğru çek. Yine istersen dizlerin üzerinden, istersen ayak bileklerinden. Üstteki kalçanın dışını açıyorsun. Üstteki kalçaya daha çok dikkati getirerek.
Dizlerin göğüse olan uzaklığı bile etkiler pozun etkisini, ne-, nereyi hissettirdiğini. Hani doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye akıllarda bir sürü soru oluyor. Doğrusunu yanlışını sen kalçandaki etkiye göre sen karar veriyor ol. Çok bir hiza aramaya çalışmadan. Sonra yavaş yavaş çözülerek ayak tabanlarını yere koy. Rahatlat. Hatta şöyle yapalım. Ayaklarını mat kadar geniş açarak dizleri bir sağa düşür, bir sola düşür. Varsa sıkışıklık gevşesin. Sonra ortada kal. Ayak tabanlarını bitiştir, dizlerini yana doğru aç. Kelebek gibi. Bir sol elini göğüs kafesine, sağ elini karnına yerleştir. Burada biraz dinlen ve pozun, yaptığın bütün pozların etkisini fark et. Kalça bölgesinde özellikle göbek deliğinin altına doğru nasıl bir his var? Hareketin oluşturduğu ya da o esneme hissinin getirdiği ne gibi değişiklikler var? Bir yandan nefesler ellerin arkasına doğru dolsun. <sighs> Sonra dizlerinden yakala. Dizlerini kitap gibi kapat. Ve eğer ihtiyacın varsa dizleri tekrar göğüse çek. Ya da belki böyle bir esneme hissi varsa esneyebilirsin. Ve kolları kalçanın iki yanına düşür. Bir süre burada dinlen. Birkaç dakika bacaklarındaki o etkiyi hissederek, bacaklarını biraz dinlendirerek kal. İstediğinde pratiğini kapat. Sonra bir sonraki derste tekrar görüşelim. Teşekkür ediyorum.